Merhaba. Evet. Bir sabaha daha uyandık. <laughs> Uyanamayanlar var. Garip benimle yattı bu gece. Gece yarısı acıktık dediler. Ben kalkınca Garip de kalktı. Bana da mama ver dedi ama sabah kalkmadı. Tam düşündüğüm gibi. Sabah saatlerinde üşüyor. Üşüdüğü için bir şey yiyemiyor. Bu yüzden bir sıkıntımız var. Evet. Yapacak bir şey şu an için yok. Kedilerin bir kısmı gelmiyor. Neden gelmedi bilmiyorum. Sayıyorum sayıyorum 8-9 kedi evde. Diğerleri niye gelmiyor onu bilmiyorum. 8-9 kedi. Sayımız daha fazla olması gerekir. En son saydığımda 16 civarındaydı kedimiz. Pamuk Prenses yanaşmıyor. Maya'yı kaybettik. 2 oradan düş. Keleş'in gelip gittiği. Keleş gelip gidiyor. Ama eve yanaşmayan kediler var. Tekrar tekrar bir sayım yapmam gerekecek. Gözden kaçan bir şey mi var acaba? Evet, şimdi kısa bir ara vereyim. Devam ederiz. Evet. Garibin ağzına bir damla batikum damlattım. Boğazındaki problem hemen hemen bitmek üzere. Şöyle bir hafta 10 gün içerisinde ağız ve boğazdaki problemleri çözeriz. Burnuna müdahale edemiyorum. Oh. Burnuna müdahale edemiyorum. Çünkü inanılmaz direniyor. Nefes alamıyor muhtemelen. O da direnmesine yol açıyor. Evet, durum öyle olunca şey yok. Nihayet şeye geldik. Yarın izin günüm. Bugün bir gidelim. 2 gün iznim var. Yarın öbür gün. Hava bugünkü gibi olursa, dünkü gibi olursa yarın şey yapabiliriz. Ne derler?
Halıları yıkayabiliriz. Bu önemli. Halıları bir yıkamak istiyorum. Evet. Halıları yıkamak istiyorum. Bu önemli. Evet. Şunu şuraya bir takalım. Şöyle. <laughs> Evet. Şimdi çorabımızı giyelim. Evet. Çorabımızı giyelim. Sonrası Allah kerim. <laughs> Evet. Garip paçayı yırtacak öyle görünüyor. O garibin hayatta olması, yaşatabilmek, yeniden sağlığına kavuşması en çok arzuladığım şey. Aylardır uğraşıyoruz. Tabii bu uğraşın sonunda da öğrendiğimiz şeyler var. Tekrarlamam gerekiyor. Keşke bunları daha önceden öğrenmiş olsaydım. Çünkü birçok kediyi kaybettik. Daha önceden bilmiş olsaydık diğer kedilerin hayatta kalması için basit bir çözüm yolu olduğunu şey yapardık. Bebişler, anne burada mı? Bebişler. <laughs> Üçü de iyi, gözlerini açtılar, sağlıklı görünüyorlar. Yakında mama yemeye başlarlar. İyi, iyi. Bebişlerim iyi. <laughs> Şey biraz nazlı duruyordu. Ne yaptı bunlar? Oh, Koko. Ne yaptı senin bebişler? Senin gözün nasıl? İkisinde gözüne tekrar pansuman yapmamız gerekiyor. Evet, hemen hızlı bir biçimde şeyi hazırlayıp pansumanlarını yapalım. Fazla zamanım kalmadı. 5-10 dakikam var. 5-10 dakika içerisinde pabuçlarımı giyip çıkmam gerekiyor. Hadi bakalım. Şunu şeyini yapalım. Gözlerini. Oh. Kedilerin gözlerini bir silelim. Evet, yarın epey bir işimiz var. Öyle olunca <laughs> aslında bu beni rahatlatıyor biraz.
Buraya gene mi çişinizi yaptınız lan? Ulan bücü. Bücü bücü. Bunları hep sen yapıyorsun. Nereye gitsem, nerede görsem seni orada çiş var. Yastığın üzerine de yapmış. Ay, yeni yıkamıştım. Neyse bir daha yıkarız. İshal. Yastığın üzerine şey yapmış. Buna bir kum ayarlamam lazım. Kuma alıştırmam gerekiyor. Yarın kum alayım. Bizimkini kuma bir koyalım bakalım. Ne yapacak? Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kedilerin şey yapayım. Gözlerini bunun ne oldu böyle? Aa. <laughs> Işık. Işık ayarı şey yaptı. Şaştı. Evet. Işık ayarımız şaşmış. Yeni fark ettim. Evet. Fazla zamanım kalmadı. Şunların gözlerini bir şey yapayım. Sonra çıkayım. İyi. Koko, kızım. Bir parça ışığı korkumuzu yendik Koko'yla. Ama Pamuk Prenses'in gelmemesi. Pamuk Prenses'in gelmemesi canımı sıkıyor. Niye gelmedi? Bugün 5. gün. Bizimkiler kovdu mu gerçekten? Bebiş. Güneş, senin bebişlerini gördüm. Sen zayıfladın mı? Ne oldu? Hı? Gel sana mama vereyim. Gel. Gel. Sen epeydir mama yemiyorsun. Evet. Şuna mama vereyim. Kedilerin gözlerini pansumanı yapayım. Ben çıkayım. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.